Yok ya. O niye?
Okulun en başarılı takımıyız da ondan. Bir de soruyor saf saf.
Geçti o günler kaç çocuk.
Aynen öyle Mars. Uyan artık, uyan.
Bir dakika, bir dakika. Neden hep siz katılıyorsunuz ki zaten yarışmalara?
Bilgi konusunda en başarılı takım biziz bir kere.
Büyükler konuşurken araya girilmez bızdık.
Evet kuzum. Çekilin ayak altından.
Bızlık mı? Sen kime bızlık diyorsun ya?
Ayça, bir ses duyuyor musun böyle bız diye?
Ee, yok kuzum, duyamıyorum.
Ben de duyamıyorum.
Ne oluyor burada?
Bilgi yarışması var. Sanırım onunla alakalı.
Bilgi yarışması mı? Oo, açılın bakalım doktor geldi.
Ne yapıyor bu ya? Kanka dursana.
Hiç çenelerinizi yormayın arkadaşlar. Bilgi yarışması bizden sorulur.
Hah, bir sen eksikti. Beğenemedin mi? Hı hı, beğenemedim.
Evet kuzum, beğenemedik.
Konu bilgi ve hafıza olduğunda kimse elime su dökemez. Oturun yerinize.
Bak sen. Sen mi temsil edeceksin okulu, hı?
Evet. Ne var?
Ya bırakın saçma sapan konuşmayı. Siz kim, bizim okulu temsil etmek kim kardeşim
Belki de değişim zamanı gelmiştir ha Sincap.
Sen kime sincap diyorsun?
Sana beğenemedin mi?
Öf, çekilin be.
Ne oluyor ya?
Siz fazla oldunuz ama artık. Yeter.
Aa! Ayağıma kim bastı?
Bunlar nereden çıktı?
Ne oluyor burada çocuklar?
Arkadaşlar.
Öyle işte ya.
Değil mi?
Yarışmaya kimin katılacağı belli olmayınca da tartışmaya başlamışlar.
Hocam, yıldızlardan daha iyi bizi kim temsil edebilir ki? Biliyorsunuz, tecrübeliler bu konuda. Hem yani hem o kadar kupaları var.
Tekin hocam, diğer çocukların ne eksiği var ben pek anlayamadım da.
Okulumuzun not ortalaması en yüksek üç takımı sizlersiniz. İçinizden birini seçmiş olsak diğerlerine haksızlık yapmış olacağız.
Hocam gerçekten biz...
Tamam. Sevgili hocam, geçmiş yılların sorularından bir sınav hazırlayalım. En yüksek puanı alan bizi temsil etmiş olsun.
Tamamdır hocam.
Harika.
Bu iş bize gençler.
Hocam sınav ne zaman?
Birazdan yapacağım canım. Bir yere kaybolmayın tamam mı? Ben geleceğim yanınıza.
Tamam hocam.
Tamam hocam.